Bebek tedavilerinde bir defada gebe kalma şansı uygulama başına yaklaşık uygun koşullarda, yani otuz beş yaş altındaki bir hanımda, erkek yaşı da kırkı aşmamış ise, yandaş başka sorunları yoksa yüzde kırk beş elli beş arasında değişebilmektedir. Ancak e, tekrarlayan tüp bebek uygulamalarında e, yani dört kez uygulamayı göze alınması durumunda e, gebelik başarısı o çift için toplam olarak düşünecek olursak yüzde yetmiş yetmiş beş, bazı özel durumlarda seksenlere kadar çıkabilmektedir. Yani bir noktada tekrarlayan uygulamalar o çift için kümülatifte, yani toplamda gebe kalma başarısını arttırmaktadır. O yüzden e, esasında çiftler bu tür bir yola girdiği zaman herhangi bir infertilite tedavisi, buna yine bir örnek olarak söylenebilir. Hafif yumurtlatma tedavileri olsun, daha ciddi iğnelerle yapılacak, enjeksiyonlarla yapılacak tüp, yumurtlatma tedavileri olsun, aşılamalar olsun. Buna tüp bebek tedavisi de dahil edilecektir tabii ki, tüp bebek tedavisi olsun. Hiçbir zaman için yöntemi özel başka bir durum söz konusu değilse tek defalık düşünmemek gerekir. Bu yüzden e, çiftin e, psikolojik hazırlığını da buna göre yapması, esasında hiç olmazsa üç kez uygun koşullarda bir denemeyi göze alması gerekmektedir. üç veya dört uygulamanın sonucunda gebe kalma başarısı e, maksimal seviyeye, o çift için olacak olan maksimal seviyeye e, ulaşabilmektedir. Daha çok uygulamalar, dünyada da bunun örnekleri var. Zaman zaman basında dünyadan, hatta ülkemizden de çeşitli e, haberler okuyabiliyoruz. Kendi vakalarımızda var bu durumda. E, ama ortalama şunu söylemem gerekir. E, yedi uygulamaya kadar gebelik başarısı istatistik olarak bir miktar yükselmektedir. Ancak yedi vakanın üzerinde e, bir e, grafik plato çizmektedir. Ve bu platodan sonra aşağı yukarı on uygulamadan sonra artık düşme eğilimine girmektedir. Dolayısıyla en kıymetli uygulamalar ilk dört uygulama yediye kadar söz konusu edilebilir. Bundan sonraki uygulamalarda tabii ki yine uygulama başına gebe kalma şansı devam etmekte ve e, kümülatifte ise bu oran En iyisinden sabit kalmakta ve daha sonra da yine de düşmektedir. Çünkü düşmesinin sebebi bilhassa bu olguların genellikle daha ileri yaşlı çiftler olması ve genellikle de gebe kalamamalarına majör, yani çok ciddi bazı fiziksel, belki rahimle ilgili, bazen yumurtalıkla ilgili, bazen erkekle ilgili sorunların eşlik etmesidir. İşte bu, bu tür olaylarda, bu tür çiftlerde gebe kalma şansı tabii ki bir miktar daha kısıtlı kalmaktadır. Rahim olduğu sürece, yumurtalıklar çalıştığı sürece, sperm hücresi elde edilebildiği sürece bir kişinin gebe kalma şansı bir şekilde devam etmektedir. Bu yüzden kişilerin olumsuz düşüncelere kapılmaması, hele hele ilk uygulamalardan sonra gebe kalamadığı takdirde tamamen kırılıp küsüp tedaviyi yarım bırakması esasında onların aleyhine olmaktadır. O yüzden bunu başvurdukları merkezle açık ve net bir şekilde baştan konuşarak veyahut da yine farklı çözümler arayarak devam ettirmeleri en uygun olacaktır. Bu durumda dediğim gibi çiftlerin gebe kalma şansı yüzde iyi koşullar için konuşuyorum, yüzde yetmiş seksenlere kadar ulaşabilecektir. Bazen on beş, on yedi, on sekiz, yirminci uygulamalarda dahi gebelikler elde edilebilmektedir. Tabii ki bunlar istisnai durumlardır. İlk dört uygulama bu noktada en kıymetli uygulamalar olacaktır. Bu konuda bilhassa dikkatinizi çekmek isterim.